Bugün verdiğimiz araştırma önergesi Soma'daki işçi kayıpları ile ilgiliydi. Soma'da sürekli meydan ocaklarında patlamalar oluyor, maden ocaklarında. Ve o patlamalarda işçilerimizi kaybediyoruz. Sorduğumuz, verdiğimiz soru önergelerine cevap on kere denetledik. altmış altı tane kusur, şu kadar para cezası verdik. Sonuç yeni patlama, yeni ölümler. Peki bir şirket var, adı Uyar Madencilik. Manisa milletvekilleriyle en iyi ilişkiler halinde. Bu madencilikte o kadar büyük sıkıntılar, kusurlar var ama son kazaya kadar defalarca denetlendi, bir türlü ceza almadı. Peki bu işin kerameti ne? Bu işin kerameti ve hikmeti bu barette gizli arkadaşlar, bu barette. Sayın Başbakan Manisa'da Cumhuriyet Meydanı'na çıkar, der ki Somalı işçi kardeşlerim burada mı? Askeri bir disiplinle üç bin tane dizilmiş Somalı maden işçisi baretleri kaldırırlar. Neşesiz, mutsuz, heyecansız, dimdik dururlar. Çünkü bir gün önce onların yemek fişleri madende toplanmıştır. Ertesi gün miting alanı çıkışında geri dağıtılacaktır. Başbakan selamlanacak, çıkarken kimlik geri alınacaktır. Yevmiye işlemektedir, başbakan için görev yapılmaktadır. Selamı çakarsın, çakmadıysan ertesi gün işinden olursun. İşinden olmayanlar madene inerler. Maden patlar, işçi ölür, ölen ölür, kalan sağlar Recep Tayyip Erdoğan'a yetmektedir. Bu meydanlarda bu baret selamlamasını gündeme getirdiğimde Sayın Bakan Faruk Çelik dedi ki ne var bunda? Bir işletmeci tutanaklarda var. Aynen şöyle dedi. Yani bir vatandaş siyasi bir partiye üye olamaz mı? Bir vatandaş bir siyasi partiye gönül vermiş, işçisine izin verip, ücretini verip onu bir mitinge götüremez mi dedi. Bu da siyasi tarihimize, bu meclisin tutanaklarına böyle geçti. Böyle bir anlayış olmaz. İşçi benim işçim. Parasını veririm. İster madene sokarım, ister mitinge götürürüm, ister pikniğe götürürüm anlayışı olmaz. Yeryüzü sıcak olsun diye o soğuk maden ocağına inip alnının terini ekmeğine tuz eyleyen işçilerin emeklerini, alın terlerini, yaşama mücadelelerini bir siyasi partinin geleceğine, onun ikbali için oradaki genel başkanının miting meydanı doldurmasına, alkışlamasına tahvil etmeye çalışanlar bu yaptıklarını eninde sonunda tarih karşısında hem Türkiye işçi sınıfına hem de bu ülkenin güzel emekçi insanlarına bunun hesabını verecekler arkadaşlar.
Dünyanın hiçbir yerinde, dünyanın hiçbir yerinde Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanları kazalardan sonra arkadaşlar öldüler ama cesetleri yanmamıştı, güzel öldüler demez. Dünyanın hiçbir yerinde başbakanlar bu mesleğin fıtratında ölüm var demez. İnsanın fıtratında ölüm var. Hayatın kendisinde ölüm var. Ama bu mesleğin fıtratında ölüm var demez. Dünyada başbakanlar böyle ölümler olunca istifa ederler ama bizimki pişkin.
Teşekkür ederiz Sayın Özel.